Mehmet Ağar polisliği, derin devletimizin başı. Geldik iki bin yirmiye, tekrardan insanları çocuklarıyla, kadınlarıyla korkutacağız. Ben bu işte yanlış seçimdim. Ya P K K'lıların çocuklarına çikolata verip bunu yayın yapıyoruz. Vallahi doğru, billahi doğru. Düşman da olsa ne olursa olsun bu dünyada hiçbir çocuk üzülmemeli. İster FETÖ'cü olsun, en nefret ettiğim FETÖ'cüyle, en nefret... Vallahi üzülmemeli, billahi üzülmemeli. Ya şimdi onlara çikolata vereceğiz. E bizimki çocuk değil mi? E bizimki de çocuk. Bir de kız çocuğu. Vallahi erkek çocuklarıma eziyet bile etseler, derim ki hayat onları sertleştiriyor, daha sert adam olacaklar. Ama kızlarıma olmaz. Görüşeceğiz. Kıymetli dostlarım, önümüzdeki günlerde biz böyle yayına devam edip içinde bulunduğum dosyayla ilgili konuları ve diğer konuları, ayrıyeten ben suç örgütü nasıl kurulur diye Sayın Mehmet Ağar'ın son zamanlarda işlediği, doksanlı yıllarda bizlere o yaptırılan, yaptırmak istenenlerden ziyade bu zamanlarda işlenilen, mesela Acarkent'te yaşanılan o silahlı ateşleme olayını nasıl kapattırdı? O silahlı ateşleme olayı nasıl oldu? Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Bunlar afaki laf değil. Telefon sinyalleriyle ve tele-, çok rahat bir şekilde iki müfettişin iki saniyede çözebileceği şekilde anlatacağım.